Bakara yüz seksen altı. Ve izâ se'eleke ibâdî annî fe innî garîb. Ucibu da'veted dâ'i izâ da'ânî felyestecîbû lî vel yu'minû bi leallehum yerşudûn. Habibim, kullarım sana benim onlara yakınlık veya uzaklık halimden sorduğunda sen onlara bildir ki şüphesiz ben mekan itibariyle yakınlık ve uzaklıktan münezzehim ama onların bütün hallerini bilme ve dualarını kabul etme açısından kendilerine çok yakınım. Dua edenin niyazını bana yalvardığı anda kabul ederim. Öyleyse dua ettiklerinde ben onlara icabet ettiğim gibi ben de onları iman ve taata çağırdığımda bana tam manasıyla icabette bulunsunlar. O halde benden kabul istesinler ve bana daima inansınlar. Ta ki onlar dini ve dünyevi kârlarına erişerek hakka isabet edebilsinler.